Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için 3 numara şiş kullandım. 3 numara şişimiz var. Bir de böyle orta kalınlıkta. Şimdi tam rengini bilemiyorum. Böyle lilaya yakın. Böyle mürdümün açığı. Gri değil. Öyle tatlı bir rengi var. Kibar. Orta kalınlıkta bir ip. Şimdi önleri için şöyle lastiği ile beraber 72 ilmek değerli izleyicilerim. 72 ilmek bir önü lastiği ile beraber. Diğer ön parçası da aynı lastiği ile beraber 72 ilmek. Arkası için de 123 ilmek attık. 123. Arkada 12 tane örneğimiz var. Önlerde de 6'şer tane örnek olarak sorarsanız. Şimdi yeleğimizin parçaları burada dururken bugün sizlere bir tane örneğini anlatacağım. Biraz uzun bir model bu. Bir örneği için 10 ilmeğe ihtiyacımız var. 10 ilmek üzerinden ayarlarsınız yapacağınız yeleğin büyüklüğüne göre. Şimdi bir örnek için ilmeklerimi attım. Böyle hemen sizlere anlatalım. Ara ara da zaten yeleğimizi de göreceksiniz. Şimdi bakın şöyle ilmeklerimi attıktan sonra hiç örmedim. Alt ucuna dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir düz örüyorum. 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi yine bir düz, 9 ters, bir düz, 9 ters. Şimdi kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım ben. Ön yüze geldim. Ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra bir tane burada araşa örüyorum. Sonra bir, iki tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 ile 4'ü önce sağa doğru bir alıyorum, bir ilmek doluyorum. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Kalan iki ilmeği de düz örüyorum. Toplamda 9 ilmeğim. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzde birinci sırasıydı bu. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir düz örüyorum. Yine 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok. 9 tane ilmeğimi ters, bir taneyi de hep düz örüyorum.
Ve sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzden kenar ilmeğimizden sonra yine araşa örüyorum bakın. Şimdi burada iki tane olan ilmeğimin birini düz ördüm. Bu toplamış olduğum iki ilmekle üçüncüyü de aynı anda kesip bir ilmek doluyorum. Yine ortada şimdi 3 ilmeğim oldu. Onları da düz örüyorum. Şimdi sola doğru bakın yine bir ilmek doluyorum. İkisini bir alıyorum. Kalan bir ilmeği de düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi ön yüzde yine bakın kenar ilmeğinden sonra bir araşa ördüm. Şimdi kalan iki ilmeğimi de aynı şekilde sağa doğru bir aldım. Bir ilmek doluyorum. Ortada 5 tane ilmeğim oldu. Onları da düz örüyorum. 4, 5. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi de sola doğru. Toplamda bakın 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğim var örnek olarak. Birer tane de araşa örüyorum. Şimdi örneğimizin yarısı bitti değerli izleyicilerim. Bakın 1, 2, 3 tane burada ajurlu olan yeri yarısı bitti. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğinden sonra bakın bir tane düz ördüm. Normalde 9 tane ilmeğimi ters örüyordum. Şimdi 4 tane ilmeği ters örüyorum. 2, 4. Şu 5. ilmeği düz örüyorum. Arka yüzde. Kalan 4 tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi yine <clears throat> ön yüzle devam ediyorum. Kenar ilmekten sonra bir aroşa. Bakın şimdi burada bitirme işlemi bitti. Bu ilmeğimi düz ördüm ama arttırma işlemini yine buradan yapıyorum. Bir doluyorum. Yine yanındaki ilmeği düz ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeğimi sağa doğru bir aldım. Burada arttırmıştım zaten. Ortadaki ilmeği araş ördüm. Yine şimdi sola doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Yanındakini düz ördüm. Bir doladım ve hemen son ilmeğimi de düz örüyorum. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım.
Arka yüzde artık görüldüğü gibi örüyorum. Bakın düzleri düz örüyorum. Yani bir düz, 4 ilmeğimi ters, yine bir düz örüyorum. 4 ilmeği ters, bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örneğimin 5. sırasındayım ön yüzden. Yine bir düz doluyorum. Yanındakini düz. Şimdi hep aynı şekilde buradan eksiltmiş oluyorum. Ön yüzden 6 sıradan oluşan bir model. Arkalı önlü sayarsak 12 sıra değerli izleyicilerim. Ve sıramı tamamladım bakın. Yine arka yüzde görüldüğü gibi ön yüzde modelim bitmiş olacak. 4 ters, bir düz, 4 ilmeği ters ördüm, bir düz ve kenar ilmeğiyle tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü modelin son sırası. Yine bakın kenar ilmeğinden sonra bir araş ördüm. Yine bir düz, bir doluyorum. Yanındakini de düz. İkisini bir aldım. Bir araşa. Yine sola doğru iki ilmeği bir aldım. Bir düz, bir doladım. Bir düz. Şimdi bakın burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane araşamız olacak değerli izleyicilerim. 2, 4, 6 bununla beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arka yüzde aynı birinci sırada yapmış olduğumuz gibi bakın. Bir düz 9 ters örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Bir ön sırada başlayacağım, bitireceğim sevgili izleyicilerim. Sadece başlama yerini anlatacağım. Şu an bir örneğim bitti. 6 tane ön yüzde böyle ajurumuz olduğu zaman bir örnek bitmiş oluyor. Şu an ön yüzden ikinci modele başlıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Kenar ilmeğimden sonra bir araşa örüyordum. Buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. 3 ile 4'ü sağa doğru bir aldım. Bir ilmek doladım. Şu ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi ikisini sola doğru, kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum.
3 tane burada ajurumuz olana kadar, yani şu işlemi şuradan da anlatabilirim, modelden de. Bakın şöyle 1, 2, 3 tane olana kadar buradaki ilmekleri sağa doğru sola doğru kesiyoruz. Sonrasında 3 tane ajuru da örüp dolayıp ortadan kesiyoruz sevgili izleyicilerim. Çok zevkli bir örgü. Ara ara bu modelden hep paylaşıyorum zaten. Şimdi büyüklüğünü sorarsanız 38-40 beden bu ilmek sayılarıyla 4-5 bobin arasında değişiyor değerli izleyicilerim. 100 gramlık 4 bobin bazen yetiyor, bazen de yetmiyor. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.